Arkadaşlar merhaba, bugün dört tane evrim kartını kupada deneyeceğiz bakalım. dört farklı destem var. İlki Logbait destesi, evrimli iskeletler için. Bir sonraki destem Kraliyet Devi, zaten bunu daha önce denemiştik. Ee, üçüncü olarak Barbarları deneyeceğiz Lav Tazı destesinde ve son olarak da Fişekçiyi bu destede deneyeceğim. Hepsi birbirinden güzel desteler. Bakalım ilk olarak Logbait ile başlayalım. Evet, ilk rakibimizi bulduk. Pipoil Boss. Güzel bir ismi var. Bakalım ne oynuyor. Mezarlık diye hatırlıyorum ama umarım yanlış hatırlıyorumdur. Logbait ile mezarlığı yenmek birazcık zor. Destede Goblin olsaydı belki ama iskeletlerle daha da zor. Şöyle buz ruhunu atabilirim ama yetenek basabilir. Bekleyeceğim. Tamam. Ee, şöyle tutalım onu. Sanırım klasik fişekçi birinci destesi biraz zor bir eşleşme. Ama yenebiliriz. Şöyle fıçıyı göndereceğim. Tomruğunu nereye kullanacağı konusunda onu zorlamalıyız. Aa, okları var. Balon o zaman. Tamam, aslında daha iyi çünkü felaket kulemi geçemeyebilir. Şöyle güçlü madenciyle destekleyeceğim prensesi. Tüh, tutturamadık. Ama hemen hızlı bir fıçı atarsam e, elinde okları yok. Zorlayabiliriz. Ama yine de güzel savundu. Tamam. İki tane büyüsü olması biraz sıkıntı aslında ama bir tanesi çarpma olduğu için yani yine de rakibi zorlayabiliriz. Şöyle prensesi arkadan göndereceğim sürekli. Tamam, bir felaket. Prensesi madenci dener mi diye bekliyorum. Denemedi. Biz de atalım. Bu arada farklı içerik tavsiyeleriniz varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Şöyle yetenek basıp bir atak yapalım. Oklarını yine gönderdi. Bir yerde yakalayacağız ama nerede acaba? Tamam, yine tuttu. Ve bir şey daha var. Akşamları yaptığımız yayınlara neden gelmiyorsunuz? Twitch'te e, akşam ondan sonra yayın yapıyoruz. Bence gelin, hem destekleriniz önemli hem de güzel bir e, muhabbet ortamı oluyor. Hem kupa kasıp turnuva oynuyoruz hem de sohbet ediyoruz. Siz bir kere uğrayın, memnun kalmazsanız bir daha gelmezsiniz ama bence beğenirsiniz ortamı. Yani keyifli sohbetler dönüyor. Chat sağ olsun. Şöyle bir tane daha fıçı döndürürsem, oklarını kullanmıştı çünkü. Yine döndürmüş. E biz seni nerede yakalayacağız? Tamam, şöyle prenses.
Şimdi bir tutalım onu. Çok güzel. Oklarını döndürememiş ol artık. Ve biraz vuralım. O iskeletler bırakılır mı? <laughs> Kanka ne yaptın? Evet, çok iyi hasar verdik. Bir iksire adam maçı saldı. Yani zaten eşleşme zor onun için. Bir de evrimli iskeletler adamın canını yaktı bayağı. Şöyle bir roket de atalım. Güzel maçtı. Hemen bir sonraki evrimli kartımız ile maça geçelim. Evet, rakibimizi bulduk. Archer Master. Kendisi sağlam bir X A oyuncusu ve bizde Kraliyet Devi var. Yani Kraliyet Devi'nin X A'ına pek anti olduğunu düşünmüyorum. Çünkü, e, vuramıyoruz genelde Tesla yüzünden. Ve rakibin döngüsü çok hızlı olduğu için geçemiyoruz bir türlü. Ama bakalım, bir yerde yakalayabiliriz belki. Hem elimizde varil var bu sefer. Tomruk olsa daha iyi olurdu ama, e, büyü döndürmede de birazcık sıkıntı yaşarız. Bütün olumsuzlukları saydıktan sonra maça başlayalım. Evet, mesela eşleşmenin bir kötü tarafı da onun rahat rahat alev topu basarken bizim basamıyor olmamız. Yani ben alev topu atarsam hemen bir, e, X'e yatağı yiyeceğiz. Kraliyet devi atsam da hemen eritip devamında daha da zorlaşacak. O yüzden, e, iki x'e girmeden hasar farkını açmaya çalışıyor büyü atarak. Ama bir yerde kraliyet deviyle vuruş alırız bence. Yani umarım alabiliriz. Şöyle. Atmayacağım kraliyet devi ama birazcık zorlayalım. Tamam, şöyle balıkçıyı sağ tarafa doğru göndereceğim. Çünkü zaten, e, sola bir tane alev topu yedik. Ona da alev topu attı. Bir de tomruk attı. Yani sırf ben atak yapamıyorum diye bu kadar rahatlık. Bir anda altı iksir falan atıyor. Aa güzel, varil bir tane vurdu. O anda mesela kraliyet devi atsam yine vuramam biliyorum. Belki düşünüyorsunuzdur o an saldırsak ne olur diye ama hani bir Tesla bir iskelet hemen ardından gelen okçular falan savunur. O yüzden ihtimali düşük. Tamam, şöyle önden attım bu sefer. Yine alev denemez herhalde. Denedi. Yani enayi alevi birazcık. Önden atmama rağmen niye denersin? Şöyle bir kuş. Aa, evrimli iskeletler.
Aldık ama Tesla full canlı. Tamam, benim evrimli kraliyet devi döndü. Şimdi birazcık şov yapmasını umut edeceğim. Yoksa hasar farkı çok açıldı. Yine biraz kart çeviriyorum. En uygun zamanda atmayı deneyeceğim. Şöyle bir varil gönderelim. Balıkçı hasar almasın diyecektim ama çok aldı. Tamam, bir deneyelim bakalım şansımızı. Atamıyoruz. Tamam, bir varil. Aa, X'e attı. Yani Tesla döndüremeyince X'e ile savunuyor. İlginç. Güzel de tuttu ama. Şöyle bir hayalet gönderelim. Fark ettiyseniz sol taraftan hiç kart atmıyorum. Zaten e, büyülerle orayı bayağı bir düşürdü. Daha büyü atmasını istemiyorum. Bu yüzden bütün kartlarımız sağ taraftan. O iskeletler can sıkıcı biraz. Tamam, şöyle hayalet. Ona da alev topu atmazsın zaten diye düşündüm. Şimdi arkadan kraliyet deviyle başlamayalım ya da. Çünkü bir anda X'e yiyebiliriz. Sol taraftan atak yapacak gibi duruyor. Tamam, üç x'e giriyoruz yavaştan. Şöyle deneyelim artık. Alev topunu şuraya attım. Tesla da gidecek. Bir vuruş. Yok abi, yapamadık. Şaka gibi. Nasıl savunuyor bu kadar iyi anlamıyorum. Tamam, arkadan çıkıyorum. Şöyle bir alev topu. Bir tane daha kraliyet devi döndüremem. Tamam, balıkçı. Okçular gitti mi? Bir tanesi gitti. Çok iyi. Yakaladık. Orada buz ruhunu aldık bir yerde ama çok güzel ya. Sonunda yakalayabildik. Tek bir kraliyet devi maçı koparttı. Evet, saldı zaten. Yani sakin oynamak lazım bu eşleşmede. Sabırla savuna savuna bir yerde maçı kazandık. Devam edelim. Evet, rakibimizi bulduk. Kaljot. E, bu sefer evrimli barbarları kullanacağız. Tazı balon oynuyoruz. Bakalım. Şöyle tazıyla başlayalım. Ne oynadığını bilmiyorum ama alev ruhuyla başladı diyecektim. Şöyle barbarları göndereceğim. Şimdi oradan balon atmak istiyorum ama defans olarak ne yapacak? Bir muamma. Felaketi var mıdır? Var.
Tamam, alev atamayız oraya. Neyse bakalım, savunsun. Kötü bir eşleşme, hem felaket hem de büyülü okçu. Alev ve çarpma atsak aslında hani bir şekilde vururuz ama yine de tehlikeli. Evet, kasırgasını güzel blokladık Mega sayesinde. Şimdi bir balon deneyelim. Hazır felaket elinde yokken vurabiliriz belki. Ne? Nasıl elinde felaketin? Attın mı o kadar kart? Saymayınca demek ki döndürüyorlar. Ve biz sol tarafa nasıl o kadar hasar verdik? Barbar atmıştık, oradan mı acaba? Tamam, şöyle bir mezar taşı dikelim. Şöyle prefire denesek mi bilemedim ama yani bu da sayılır. Şimdi bir tur daha savunup atak yapmaya başlayabilirim. Ama önce rakibin atak yapması daha iyi olur. Evet, şu an terse geliyor bir de. İlginç. Tamam, şöyle biz tazıyla başlayabiliriz. Ee, sol tarafa da güzel vurdu. Ama atağını nereden yapacak bilmiyorum. Biz tazıyla başlayalım. Zaten iki x'e de giriyoruz. Tamam, yine mini Pekka geldi. Bu sefer yine barbarları göndereceğim. Bir yandan saldırabilir, o yüzden bekliyorum. Tamam, şöyle bir de hemen alev topu atalım. Barbarlar daha da sıkıntı çıkartabilir oradan. Güzel gidiyorlar. Hadi birkaç vuruş. Çok iyi. Aa, felakete çekti. Tamam. Şöyle bir şey yapalım. Arkadan iskelet ejderleri. Önden tazı atabilirim. Atamam. Aa, yanlış attık. Ya mezar taşı boşa gitti. Tamam, şöyle tutalım. Çarpma atsam ölmeyecek gibi ama canı fazla. Evet, ölmedi. Aman ya, of. Çok vurdu ama neyse. Tamam, güzel mezar taşı. Bir tane daha blokçu dönmemiştir. Şöyle atak yapalım. Dönmüş hatta. İyi ki denemedi. Şu anda bir atak yiyebiliriz ama tamam. Blokçu gelebilir. Şöyle bir tazı yetişti, çok iyi. üç yüz canı kaldı. Kasırgası elinde yok. Bunu değerlendirmem lazım artık. Tamam, şöyle bir çarpma.
Bir de alev topu artık savunama. Yeter. Çok iyi, maçı kazandık. Son ana kadar güzel oynadı ama işte o tazı bizi kurtardı. yirmi dokuz kupa. Devam edelim. Evet, son maçımızdayız. Karşımızda Victor var ve destemiz fişekçi destesi. Bu destede aslında büyük büyü yok. Sadece tomruk ile oynuyoruz. Ama çok da fena bir deste değil bence. Yani deneyebilirsiniz. Zorluğu var tabii ki ama eğlenceli bir deste. Bakalım rakip ne oynuyor? Kraliyet devi olursa güzel olabilir aslında. Hem zorlu hem de keyifli geçer. Evet, galiba kraliyet devi. Tamam, fişekçiyi önden göndereceğim. Alev topu atmak zorunda kalsın. Veya balıkçıyla çekmeyi dener mi diyecektim. Alev attı. Şöyle bir duvar yıkıcı gönderelim. Sağ tarafı bıraktı mı? Yok, bırakmamış. Tamam. Şöyle yarasa ve madenci yaparak bir atak deneyebilirim. Şurayı da goblinlerle tutarız. Çok güzel. Ee, o arkaya bakarken indiriyoruz kuşu. Yumurtası ama çıkmadı. Tamam, bir duvar yıkıcı. Güzel oldu hatta orada patlamaması. Bizim kule halleder onu. Alevini falan da defansa kullandı. Bence bayağı iyi darladık. Böyle devam edersek bu rakipten maçı alırız. Şöyle bir fişekçiyle başlayabilirim şu anda. Hatta hemen bir yarasa madenci yapalım mı? Yapalım. Hem ana kulesini açtıramasın. Şöyle bir tomruk attım ama güzel yere attı elektro ruhu. Orayı şöyle savunalım. Eyvah, çok hızlı bir atak yaptı. Tomruğu elinde midir? Değildir. O zaman bir atak daha yapalım. Tamam, güzel. Ona alev atmak zorunda. Attı. Fişekçi boşa çıktı. Şöyle fişekçiyle başlayıp güzel bir atak yaparsak maçı alabilir miyiz bakalım. Hızlı bir madenci göndereceğim. Ya tahmin ettim de yine tutturamadık. Alev topu gelmedi. Ama fişekçi öldü maalesef. Şöyle bir tane daha fişekçi. Aa, onunki de evrimli. Tamam, şöyle sağdan da bir darlayabilirim ama yetenek de basabilirim burada. Çok güzel. Yani pek bir işe yaramadı ama olsun. Sol tarafa yarası çünkü e, vurduğunda bomba atıyor. Tamam, fişekçi. Güzel savunduk iki tarafı da. Hatta bayağı iyi savunduk.
Şöyle bir atak denemesi yapalım. Tomruk gönderemesin diye de attım ama alev topu attı. Evrimli fişekçimiz yine e, boşta şu anda. Tamam, şöyle sağdan göndereceğim bu sefer. O kraliyet devi çok tehlikeli. Onu önde eritirsek bizim tarafa gelmeden rahatlamış oluruz. Alev topunu şu an daha döndüremedi. Tamam, şu an dönmüş. Bir tane daha fişekçi atalım. Bir de bomba kulesi. İkinci kraliyet devi dönmüştür ama atmadı henüz. Tamam, şöyle bir duvar yıkıcı atalım. Soldan tehlikeli geliyor ama güç madenciyi döndürdüm. Bizde büyük büyü de olmadığı için ola ki kraliyet devi vurmaya başlarsa yani tekrar hasar vermemiz zor. Şöyle duvar yıkıcı. O yüzden sürekli baskı altına almaya çalışıyorum. Yine güzel savundu. Alevi atana kadar bekleyebilirim fişekçi için ama tamam şöyle. Bir de yarası atabilirim oraya. Tamam, güzel düşündük. Bir tane daha kraliyet devi dönmüş müdür? Döndü. Bir yarasa. Bomba kulem nerede? Tamam, çok iyi. Son yirmi saniye. Eyvah. Bir tane daha balıkçı dönmüş. Tamam, benim de kulem döndü. Şöyle bir bomba kulesi. Ay keşke arkaya atsaydım. Aman diyeyim vurma. Aa, saymadı. Oha, son vuruşu yaptı ama sayılmadı. Çok iyi. Kazandık. Yani çok da fena oynamadık ama zorlu bir eşleşmeydi. otuz iki kupa almışız. Videonun da sonuna geldik. Böyle güzel bir maç ile kapanış yapıyoruz. Umarım keyif aldığınız bir video olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.